Ben İlçe Emniyet Müdürümüzüm. Adımı biliyor musunuz? Evet. Neyi bilmeyen var mı? Ferdi Kuyu.
Sağ ol. Evet, merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Sizler de sağ olun.
Bugün itibariyle şu an toplam 18 bekçimiz ilçemizde göreve başlamış durumda Sayın Kaymakamım. Geçen hafta iki hafta oldu, 15 kişi geldi. Dün itibariyle de 3 tane arkadaşımız geldi. Bir arkadaşımız daha gelecek. Eğitimini tamamlamadığı için gelmedi. Şu an için toplam sayımız 18 artı 1 ile 19 olacak. İkinci dönem alımlar olduğu zaman da Ereğli'de bekçi sayımız 40'a tamamlanacak.
Kazasız belasız görev yapmanızı temenni ediyorum. Bunu biz batıdaki ilçelerde daha önce uygulamasını gördük. Ben İzmir'de uygulamasını gördüm. Manisa'da Şehzadeler Kaymakamı iken bu uygulamanın başarılı olacağını düşünüyorum. Ama uygulamanın başarılı olması biraz da sizin elinizde. Eğer görevinizi layıkıyla yaparsanız bu proje devam eder. Bizim çocukluğumuzda bekçi mantalitesi vardı. Yani benim Balıkesir Kepsut ilçesinde yaşarken akşamları polis yoktu o zaman ilçemizde. Bekçi vardı ve jandarma vardı. Bekçinin en önemli özelliği, polislerden bir nebze ayrılan özelliği, o yöreyi tanımış olması, yerel olması. Bunun kendine göre avantajları olacak. Ama bunun yanında yerel çalışmanın bazen dezavantajları da oluyor. Dezavantajları nelerdir? Daha düne kadar beraber çalıştığınız kişilerle gerek husumet olur, gerek lakaytlık olur. Bu tür kötü hadiselere de sebebiyet vermemek gerekir. Herkes görevini yapacak. Yani o manada kendi arkadaşınız dahi olsa göreviniz neyse, çünkü bu işte üniformayı taşıyorsunuz. Bu üniformanın hakkını da vereceksiniz. Çalışmalarda kendinize dikkat etmenizi de tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü sizin hiçbirinizi biz tanımayız, hiçbirinizin ismini bilmeyiz. Ama aynı polis, kaymakam, vali ya da bekçi aynı statüde. İşte ben bekçiyi gördüm, orada ayak ayak üstüne oturmuş sigara içiyordu, olaya müdahale etmedi dediği zaman Bir tane arkadaşımızın yapmış olduğu bir hata bütün hepinizin adının bence lekelenmesine sebebiyet verir. Onun için işinizin kıymetini bilin, görevinizin kıymetini bilin. Bak görüyorsunuz çarşıda bir sürü insan var. Yani iş arayan bir sürü insan var. Devletimiz size bunun karşılığında bir ücret ödeyecek. Devletin garantisi içerisine gireceksiniz. Yani devlet koruması içerisine gireceksiniz. Daha düne kadar size yapılan bir mukavemet sıradan bir olayken şu anda devlet memuruna yapılan bir mukavemet olarak değerlendirilecek. Aslında bunların hepsi güzel şeyler, hadiseler. Bu meyanda ben İlçe Emniyet Müdürlüğümüz için de sizin çalışmalarınızın başarılı olmasını burada temenni ediyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarımıza da bu mevhumun, bu yeni sistemin kamuoyuna duyurulması anlamında da destek olunmasını istiyorum. Çünkü vatandaşlarımız gerçi bir süre oldu burada göreve başlayalı ama kamuoyuna da duyurma konusunda da sizlerin de destek olunmasında fayda vardır. Nitekim başladığı günden kısa bir süre sonra drift yapan bir aracı yine bu bekçilerimiz vasıtasıyla biz yakaladık ve işlem yaptık. Yani göreve başladıklarından hemen sonra yine bize fayda sağlamaya başladılar. Evet, başarılar diliyoruz.
Sol!